Kuralsız Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün çok kolay bir pasta tarifim var. Muhallebili burçak bisküvili pasta. Muhallebisi için iki buçuk su bardağı süt, üç yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı toz şeker kullandım. Bardak ölçüsü iki yüz mililitre. iki paket burçak bisküvi var. bir tatlı kaşığı kahve, granül kahve, bir su bardağı su. Su, kahve ikisini katacağım. Bisküviyle ıslatmak için kullanacağım biraz sonra. Sütü tencereye alalım. İçerisine nişastayı katalım. Şekeri de katalım. İyice karıştıralım. Ocağımızın üzerine alalım. Koyu kıvamlı bir muhallebi pişireceğiz. Unutmayalım. Koyu olması lazım biraz. İsterseniz burada bir kaşığını, nişastanın bir kaşığını un olarak da kullanabilirsiniz. Biraz kaynatalım. Nişastanın kokusu çıksın. Evet, böyle göz göz olması lazım. Bir tatlı kaşığı kahve var demiştim. Bir su bardağı da su vardı. Bu esnada kullanacağız bunu. Bir kaseye kahveyi alıyoruz. Üzerine, üzerine suyu da döküyoruz. Bisküvileri ıslatacağız şimdi. Bir karıştırdım. Bisküvileri içinde çok bekletmiyoruz. Hemen batırıp çıkaracağız. Evet. Kenarına tam sığmayan yerlere ben bisküviyi böldüm. Üzerine muhallebi dökeceğim şimdi. Fırın istemeyen lezzetli bir tatlı. Arayanlara güzel bir tarif bence bu. Evet, bir kat daha. Bu şekilde üç kat yaptım ben. üç kat bisküvi kullandım. Yeniden tekrar diziyorum bisküvileri.
üç kat bisküvi, üç, üç kat da muhallebi kullandım. bir çay bardağı şekeri karamel yapacağım. Tavaya aldım, ocağın üzerine koydum. Altını yaktım. Gördüğünüz gibi şeker erimeye başladı. Bir tatlı kaşığı tereyağı koydum. Şeker tamamen eriyip rengi dönünce çok yakmamaya da dikkat edelim. Acı olur o zaman. Üzerine bir çay bardağı su döktüm. İlk başta sertleşiyor. Fakat ocakta kaynayınca yeniden e, bırakıyor, dağılıyor, şekeri eriyor. Hiç merak etmeyin, kaygılanmayın. Gayet güzel olacak. İçinde hiç kalmayacak o şekerleri. Gördüğünüz gibi. Bir tatlı kaşığı nişastayı yarım çay bardağı suyun içinde açtım. Karamele katacağım şimdi. Onu da karıştırıyoruz. Koyulaştı. Rengi de şeffaflaşacak biraz daha. Gördüğünüz gibi evet bu şekilde. Gayet güzel bir karamel oldu. Gördüğünüz gibi şeffaflaştı. Donmadan pastamızın üzerine gezdirelim. Her tarafına gelecek şekilde boşaltıyoruz pastamızın üzerine. Pastamızı dolaba kaldırıyoruz. Bir gece dolapta bekletirsek daha iyi sonuç alırız. Yapacaklar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yayınımızın devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.